Tabii ki Sakarya teşkilatlarımızın e, bugün buluşma günü. on altı ilçemiz, e, on altı ilçe e, belediye başkan aday adayları ve ve Büyükşehir Belediye Başkan e, aday adaylarımız için bir temayül yoklaması var.
Demokrasi şöleni yaşanıyor.
Demokrasi şöleni e, adı altında. Hakikaten öyle. AK Parti'de artık e, sürekli hale gelen ve e, teşkilatlarımızla kucaklaştığımız, değerli büyüklerimizle, abilerimizle, ablalarımızla, kardeşlerimizle bir buluşma ortamı oluyor. E, tabii Nurettin Bey, önceki seferlerden daha farklı. Niye diyeceksiniz? E, geçen gerçi Mayıs seçimlerinde de elektronik oylamaya geçmiştik ama ondan önce, evet, e, ondan önce tabii hep işte eski usul kağıtlar, sandıklar, oy sayımları, kalemler böyle bir kargaşa halinde geçiyordu.
İlk defa öncüsü olmuştu.
Ama şimdi e, tabii bu işin başında seçim işlerinden sorumlu e, değerli avukat Ali İhsan Yavuz Başkanımızın öncülüğünde bir değişim e, oldu. Hem de çok büyük bir çevreci bir hareket oldu. Niye diyeceksiniz? Yaklaşık üç ton bir kağıt israfından kurtulmuş olduk. Burada normalde kağıtlı, sandıklı bir oylama yapılsaydı üç ton sadece Sakarya için, ki bunun seksen bir ili var. E belki de her ilde üç tonluk bir kağıt masrafı.
Ağaçların kurtuluşu demek yani.
Evet, yani en net e, belirgin bir çevreci bir bakış açısıyla işte e, bir yenilik. Tabii ki AK Parti'mizin bu yirmi iki yıldır çevre alanında yaptığı birçok e, kalkınma hareketi var. Fakat bir tanesi en net örneği işte buyurun burada bugün yaşanıyor. Ve çok teknolojik, modern, dele, sayın delegelerimiz e, kartlarıyla birlikte iki aday adayımızın ismini e, belirlemek suretiyle dijital ekranda e, oylama sonuçları da hızlı bir şekilde genel merkezimize zaten düşmüş oluyor. E, bu bakımdan çok demokratik ve çok güzel bir e, temayül yoklaması, e, kucaklaşmanın sağlandığı, seçim öncesi evet teşkilat, teşkilatların da buluştuğu bu anlamda çok verimli oluyor.
Çok nezih geçiyor.
Her anlamda istişareyi, her konuyu değerlendirmiş oluyoruz. E, gayet heyecanlı ve güzel bir buluşma.
İlk defa mı aday oluyorsunuz? Ne zamandan beri sahadasınız aday aday olduktan sonra?
E, ben iki bin on dokuz e, yerel seçimlerinde de Serdivan Belediye Başkan aday adayıydım. E, genel seçimde de, son milletvekili genel seçimde de milletvekili aday adayıydım. Ama ondan önce tabii iki bin on, iki bin on üç yılından beri e, gençlik kollarıyla başlayan bir e, AK Parti e, geçmişimiz var.
Partinin içindesiniz yani.
Dava eğitimini, dava şuurunu gençlik kollarımızda aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, eğit-, e, siyasi eğitimi, siyasi tecrübesini gençlik kolları yıllarımızda öğrenme fırsatı e, Allah bize nasip etti. E, tabii ki aday adaylıklarımız da oldu. Bu süreçte aday gösterilmesek de e, çok değerli, kıymetli büyüklerimize elimizden geldiğince hem teşkilat üyesi olarak hem de hukukçu kimliğimizle avukat olarak e, o, e, sandıklarda seçim günlerinde oy sayımları bitene kadar elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Bu dönem gene aday adayız. Büyüklerimizin takdiri, e, genel merkezimizin ve il teşkilatımızın temayül sonuçlarına göre ve diğer kriterlere göre adaylarımız açıklanacak. E, biz de aday olarak o gün açıklanan kim olursa, kim olursa e, onun arkasında duracağız. Biz olursak, Allah bize nasip ederse arı gibi hiç durmadan E, Sakarya'mız, Serdivan'ımız için e, çalışmak için yola çıkacağız. E, bu şekilde.
Nasıl bir belediye başkanlığı vizyonu çizmek istiyorsunuz?
Evet, e, Serdivan için e, geçmiş dönem belediye başkanlarımız zaten çıtayı çok yukarıya taşıdı. İşte hem Zeki Toçoğlu başkanımız hem Yusuf Alemdar mevcut belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız kendisi de Serdivan'ı başka bir yere getirdiler. Ama Serdivan'ın potansiyeli var. Serdivan çok genç bir ilçe. Serdivan'ın yüz ölçümü çok büyük. İki üniversitemiz var. Sapanca Gölü'ne kıyımız var. Aşağı Dereköy mahallemizin olduğu yer. Ee, Serdivan'ımızın doğal birçok güzel yerleri var. İşte e, piknik mesire alanları olarak değerlendirebilecek Paraşüt Tepemiz var, Kırcaali Yaylamız var. Kırsal alanımız Selahiye mahallemizden sonra Kazım Paşa bölgesiyle başlayıp Beşevler'e kadar giden çok uzun bir e, kırsal alanımız var. E, tabii konut olarak yoğunlaşmanın olduğu bölgelerimiz var. Yap, tarımın olduğu bölge tabii ki e, yani her alanda gerek imar konusunda çevreci bir bakış açısıyla ve e, geleceğin otuz kırk yıllık e, planlaması yapılaraktan her alanda imara olsun, işte diğer ulaşım boyutu olsun, şehircilik anlayışı olsun, her alanda uzun vadeli e, programlar yapılaraktan e, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışırız.
Tarımın olduğu bölge. Son olarak Sakarya'ya, Sakaryalı seçmene ne mesajı vermek istersin, ne söylemek istersin?
E, Sakaryalı seçmen e, tabii ki geçmiş seçimlerde AK Parti'mize verdiği destekle zaten e, bunu desteğini bizden esirgemedi. Gerek Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza, gerekse e, seçim işlerinden sonra Genel Başkanımız, şehrimizin abisi Ali İhsan Yavuz'a her seçimde e, en üst seviyede desteği vermeye devam etti. Bu seçimde de ben önceki seçimlerden daha üst bir seviyede e, oy, oylama, oy oranı olacağını düşünüyorum. Bunu görüyorum. Tabii bunlar da bizim e, çalışmamızı artar, artırmamızla, daha iyi çalışmamıza da e, mutlaka gelecektir. E, Sakarya teşkilatları zaten görürsünüz ne kadar iri ve ne kadar heyecanlı bir topluluk olduğumuzu. Sakarya'da yirmi iki yıldır AK Parti birinci parti, değişilmez parti. Tüm ilçeleri alıyoruz. E, fakat gene de heyecanlı ve birlikte e, olan bir teşkilat. Kırgınlık yok, küskünlük yok, sürekli dinamik. Her ilçemiz için birçok e, aday adayı var. E, bu da Bu da çok büyük bir zenginlik olduğunu gösteriyor.
Sakarya hizmet için herkes burada, yarışta.
Sakarya'ya hizmet edecek birçok meslekten, birçok e, kategoriden e, sıfata sahip, özelliğe sahip aday adayımız var, birbirinden değerli. Bu da Sakarya'mızın bir zenginliği. Bu anlamda da daha güzel seçim sonuçlarına da e, bu anlamda yansıyacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür.